Merhaba değerli kardeşlerim, hayırlı akşamlar. Bugün konu başlığımız sözleşmeli erlerin özlük hakları ile ilgili bir takım bilgiler vereceğiz. Bir, birçok kardeşlerimiz eğitime gidecek ve eğitime gidecek, eğitimde olan kardeşlerimiz, görev yerlerine geçecek kardeşlerimiz bazı özlük haklarını bilmiyorlar. Ve bizler de bugün sizler için özlük haklarınızın e, tam neticesini ve detaylı bir şekilde sizler için anlatmış olacağız kardeşlerim. Öncelikle videomuzu beğenerek bizlere güzel desteklerinizi vermiş olursunuz. Arkadaşlar, sözleşmeli erlik olsun, uzman çavuşluk olsun ve diğer rütbeler olsun, Türk Silahlı Kuvvetleri'nde görev yapan bütün askeri personellerimiz her şeyin daha iyisini hak ediyor. Özlük haklarının iyileştirilmesi elbette askeri personelin hakkıdır. Arkadaşlar, her şey bu şekilde yazılır, her şey bu şekilde görülür ama sözleşmeli erlere verilen özlük haklar maalesef kısıtlı bir halde olduğu için bunu herkes biliyor. Zira bizler sizlerin ne şartlar altında görev yaptığını da çok iyi biliyoruz. Rabbim tüm askeri personellerimizin yar ve yardımcısı olsun. Sizler haklarınızı aramaya devam edin ve bizler de elimizden geldiğince her şeyin en iyisini sizler için çabalayıp paylaşacağız kardeşlerim. Birçok kardeşlerimiz maalesef özlük haklarının bu şekilde olduğu için e, kötü durumda, üzülmüş durumda olduğunu hepimiz iyi biliyoruz kardeşlerim. Bugün sizlerle işte e, bu şartları detaylı bir şekilde anlatmak için bir araya topladık arkadaşlar. Umut olmak için elimizden geleni yaparız. Sözleşmeli erlerin özlük hakları şu şekilde arkadaşlar. Sözleşmeli erbaş ve erlerin kıyafetleri vatani görevde yapmakta olan yükümlü erbaş ve erlerin kıyafetleriyle aynıdır. Farklı bir işaret, farklı bir amblem kullanılmaz. Yani anlatmak istenilen şu arkadaşlar. Piyadede görev yapan bir erin e, erbaşla, yani sizler erbaş oluyorsunuz. Erin bir üstü oluyorsunuz. Erbaşla erlerin kıyafetleri aynı olur. Aynı oluyor. Ama ki sizlerin taşımış olduğu bir amblem var arkadaşlar. Bu kanun e, çıkmış oldu ve bu rütbe çıkmış oldu arkadaşlar. iki yıldan dört yıldan onbaşılık çavuşluk bir rütbe geldi. Bu olayın da tam neticesi bu yönde. Sizlere detaylı bir şekilde anlatalım ki e, sizler de bilmiş olursunuz. Sözleşmeli erbaş ve erlere vatani görevi, görevini yapmakta olan yükümlü erbaş ve erlere verilen askeri kimlik kartının aynısı olan kimlik kartı verilir. Aynısı olmuyor arkadaşlar. E, sizlere verilen e, askeri kimliğiniz, personel kartınız uzman çavuşların kullanmış olduğu kartlar gibi bir aynı mekanik elektronik çipli bir karttır. Normal ellere kağıttan yazılırlar. Normal e, A dört kağıdından çıkmış bir kağıtla e, verilir arkadaşlar. Size verilen çipli manyetik e, elektronik bir karttır arkadaşlar. Yani neyse onu ben detaylı bir şekilde anlatıyorum kardeşlerim sizlere. Sözleşmeli erbaş ve erler görev yaptıkları kadroya karşılık gelen silahlarını kullanırlar. Örneğin piyade tüfeği, makinalı tüfek, roket atar, G üç gibi, e, M P T beş, sarsılmaz bu gibi silahlar da kullanır arkadaşlar. Göreve giden her kardeşimiz ihtiyaç halinde ne silah varsa hepsini alırlar.
Sözleşmeli erbaş ve erler, vatani görevini yapmakta olan yükümlü erbaş ve erler gibi kışlada kalırlar. Sabah ve öğle akşam yemeklerini devlet tarafından karşılanır. Sözleşmeli erbaş ve erlere kışlada kaldıklarından dolayı yatak ve yemek ücreti ödemezler. Arkadaşlar sözleşmeli er kardeşlerimizin kışlada kaldıklarının ve yemek olarak devlet tarafından ödendiğini söylemek istiyorum. Tabii ki e, yeni çıkan kanunlarla birlikte tehlikeli bölgede görev yapmayan kardeşlerimizin de mesai çıkışında evlerine gidebileceğini söylemek istiyoruz. Sayın e, Bakanımız Hulusi Akar da bu yönde birkaç paylaşım yapmıştı. Bunun üzerine birçok e, askeri birlikler de esnetilmiş hale gelmişti arkadaşlar. Tabii ki kritik noktalarda uzman çavuş subay bile çıkamıyor. Onun için arkadaşlar sizler de bu yönde anlayış göstermenizi istiyorum. Her şey neyse odur arkadaşlar. Sözleşmeli erbaş ve erler üç yıl yaptıktan sonra ilgili mevzuatta şartları e, taşımadık, taşımaları kaydıyla uzman erbaşlık ve astsubaylığa geçiş yapabilir. Arkadaşlar üç yıl boyunca Türk Silahlı Kuvvetleri'ne hizmet ederseniz havada olun, karada olun, denizde olun, bu kuvvetlerden herhangi bir kuvvette üç yıl boyunca hizmet ederseniz sizin birçok avantajınız oluyor. Örnek veriyorum, dışarıda bir vatandaş yirmi yedi yaşına kadar uzman çavuşluk başvurusunu gerçekleştirirken sizler yirmi dokuz yaşına kadar gerçekleştirmiş oluyorsunuz. Ve sözleşmelilikten astsubaylığa bile geçiş yapabiliyorsunuz. Bu şartları taşıyan kardeşlerimiz astsubay bile oluyor. Hala e, hala bu şekilde e, kendini yükselten kardeşlerimiz de var arkadaşlar. Şahit olduğum bir kardeşim de var. Sözleşmelilikten astsubay olmuştu. Sözleşmeli erbaş ve el er olarak en az yedi hizmet yılını doldurularak e, ayrılanların nitelik belgesi olumlu olanlar ilgili mevzuatta şartları taşımaları kaydıyla kamu kurum ve kuruluşların boş kadro ve pozisyonuna Milli Savunma Bakanlığı ve Devlet Personel Başkanlığı'nın belirleyeceği usul ve esas çerçevesinde tanırlar. Şimdi kanunda böyle yazıyor arkadaşlar ama ki e, yıllardır bu işi uğra- bu işlerle uğraşıyoruz. Bir tane atanan kardeşimiz görmedik ama bir gün böyle bir kanun tam resmi olarak yürürlüğe girer. Birçok kardeşlerimize de böyle bir müjde vermek isteriz arkadaşlar. Gerçekten nefesim gitti kardeşlerim. Videomuzu beğenirseniz çok seviniriz. Sözleşme imzalayan ve sözleşmeli erbaş ve erlerin barışta her yıl otuz gün yıllık planlı izin hakkı vardır. Ayrıca kısa süreli e, mazeretlerle kullanılmak üzere on beş güne kadar yıllık mazeret izni verebilir, verilebilir. on beş günlük yıllık mazeret izni dışında sözleşmeli erbaş ve erlere anne, baba, eş, çocuk ve kardeşlerinin ölümlü halinde on gün, eşinin doğum yapması halinde on gün, yap-, yangın, deprem, su baskını gibi olağanüstü ve mazeret dolayısıyla bir yıl içerisinde otuz günü e, aşmayacak şekilde mazeret, mazeret izni verilebilir. Bu mazeret izinleri yıllık izinlerinden sayılmaz arkadaşlar. Yıllık izinden sayılmaz mazeret izinleri. Sizler on beş gün mazeret izni kullandınız. Evinizde bir şey oldu, Allah etmesin, sel gibi e, olaylar yaşandı. Yıllık izninden düşmez arkadaşlar bunlar. Türk Silahlı Kuvvetleri'nde görevli personelden hizmette bulundukları süre içerisinde vefat edenlerin eş, çocuk, anne babaları ile mağlul olanların kendilerine sosyal ve ekonomik destek sağlamak imkanlar ölçüsünde hukuki destek vermek veya doğal bir şekilde karşılanabilir arkadaşlar. Yani e, özlük haklarınız bu yönde kardeşlerim. Sizlere anlatmak istediğimiz konular bu yönde. İnternete yazarsanız her şey bu şekilde çıkar. Tak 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 çıkar ama bazı olaylar farklı olur. Sizler görmezsiniz. Bunun tam neticesini ben sizlere anlatmak istedim. Birçok kardeşlerimizin dilinde dolanan da beylik tabanca hakkı ve beylik silahımız olacak mı olmayacak mı? Arkadaşlar, Türk Silahlı Kuvvetleri'nde şu anda bir kuvvet beylik tabancasını veriyor. Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nın bir lakabı var. Komandoların dağlık alanlarda görev yaptıkları için savaşçı birlikler diye e, lakapları var Kara Kuvvetleri'nin. E, dağlık alanlarda göreve gittiklerinde Türk Silahlı Kuvvetleri bu adaya zimmetli beylik tabancası veriyor arkadaşlar. Görev çıkışı silahınızı zimmetli bir şekilde aldığınız gibi e, teslim ediyorsunuz ve imzanızı atıyorsunuz kardeşlerim. Ama ki şu anda sözleşmelilere sivil hayatta e, dolaşırken belinde silah taşıma hakkı vermedi. İleriki günlerde ne olur bunu hep birlikte öğreniriz arkadaşlar. Ama bir kardeşim, sözleşmeler kardeşim gider silah ruhsatını alır, silahını alır, tab e, kutuda taşıyabilir arkadaşlar. Elinde bir çalışma kutusu olur. Küçük şöyle onun elinde taşıyabilirsiniz. Sıkıntı yok arkadaşlar. Ama belinizde taşıyamazsınız. Bunun hukuki cezaları var. Sizin tam yürürlüğe girmedi bu silah hakkınız çünkü. E, tabii ki Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde, askeri kanunlarında, askeri mahkemelerinde bu gibi konuşmalar dile getiriliyor kardeşlerimizden. Bir milletvekilimizin de şöyle bir e, şartı oldu e, meclise. Madem silah hakkı verilmiyor, şöyle bir şart olsun. İki yılını doldurduktan sonra üçüncü yılına giren sözleşmeler kardeşlerimize bir silah hakkı taşı, tanıyalım. E, veya e, üçüncü yılından sonra dördüncü yılına geçiş yaparken verelim gibisine konuşmalar oldu. Bir şey denilmedi ama muhakkak bu konu detaylı bir şekilde derinden girilir arkadaşlar. Bizler de bunun takibini yapıyoruz. Bu süreci takip ediyoruz. Ee, özlük haklarınız bu yönde kardeşlerim. Elimizden geldiğince sizlere neyse o dediğimiz kısım neyse o arkadaşlar. Dürüst bir şekilde anlatmak istedik kardeşlerim. Umarım video gider.
Hoşunuza
Hoşça kalın.